Üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şanslı anlarımı kaydediyorum da. Önceki videoda iki tane iki tane şey bulmuştuk. Köy. Aslında üç tane köy bulduk. Ondan önceki videoda da üç tane tapınak bulduk. Uyuyalım biz önce. Lap. Arkadaşlar bu gerçek olmadığını biliyorsunuz. Lan kas. Yangın var. Domuzları yakıyorlar. Yakıyorlar. Domuz yanmıyor kendisi. Etini yemeyeyim diye oraya gidiyorum. Ne? Siz ne? Size et çıkmayacak. Na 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 na. Hmm. Kaçın. Bu üç tapınak mı? Önceki videoda bulduğumuz üç tapınak mı? Onlarsa yok artık. Arkadaşlar dünyanın en şanslı insanı ödülünü kazanan benim. Bence öyleyim. Bu üç videoda hem tapınak hem de böyle şeyler bulmam. Oha ama ya. Kuzenim gelince bunları game mode'dan mı alacak diye soracak da. Hayır diyeceğim de bana ne, tapınaktan falan buldum ben. Game mode'dan bulmadım vallahi. G tamam game mode'da gidip bu game mode'da giderken buldum da <laughs> kendime almadım. Yani bu Survivor sayılır. Gravity'de Survivor serisi yapan ilk YouTuber olabilirim. Yatak koyunca etraf aydınlandı. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Baba kral ya. E nerede ki? Üç yok değil mi? Çünkü o kadar da şanslı değilimdir. Önceki videoda şanslıyım o kadar da.
Ben arkadaşlar söyleyeceğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Hile yazanlar alırsa bak. Yazın isterseniz ama hile değil gerçekten. Gösteriyorum. Tapınağı kendim yapacak değilim ya. Tapınaklarda ben bu oyun gerçek mi değil? Gerçeği olsa var da komutlar yok bunda. Komut yazamıyoruz. Survivor serisinde sadece Survivor yapacağız. Sadece başlangıçtan yapabiliyoruz. Bir an e, size doğru düz geliyor ama bana yamuk geldi bir an. Bakalım. Tapınaktan çıkalım. Evet arkadaşlar, dilenci değilim ama like'a ihtiyacım var. Ve aboneye tek bir abonem bile yok. Lütfen bütün arkadaşlarınıza tavsiye etseniz olsun. Size bir şey demiyorum. İsterseniz abone atın, isterseniz atmayın. Umurumda değil, sadece eğlenmeniz önemli benim için. Bu video burada sona eriyor. Bir dakika daha kalabilir aslında da. Sıkıldınız herhalde hepiniz bu seriden. Sıkıldım. Yok artık be. Onu diyorsanız bunu. Ne? Video burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay. Ailenizdeki herkese selam. Sağlık, sağlık, şifalar dilerim. Bay bay.